Herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi önümde Nikon Z altı üç ve Sony F X üç var. Niye bu iki makine var? Çünkü bir süredir bana sürekli şunu soruyorsunuz. Ee, yeni gelen güncellemeleri abi yaptın mı? Güncelleme nasıl yapılıyor? Güncellemeleri yapalım mı? Ee, işte bazı sorunlardan bahsediliyor. Ee, ne tavsiye edersin gibi sorular sıkça gelmeye başladı. Ben de makineleri güncellememiştim. E, çünkü yeni çıkan güncellemeleri ben hemen yapmıyorum. Bu videoda da her iki makineyi de birlikte güncelleyeceğiz. Hem güncellemeler nasıl yapılıyor, dosyaları nereden indiriyoruz, hem de güncelleme yaptıktan sonra iki makineye de yeni gelen özellikler neler, bunları anlatacağım. Özellikleri uzun uzun anlatmayacağım ama özellikle e, video tarafında biliyorsunuz shutter angle diye bir özellik geldi. Yani açısal e, deklanşör diye düşünebiliriz. Açısal perde. E, bu ne anlama geliyor? Nasıl kullanılıyor? Videoda avantajları ne? Ve işte yeni gelen özelliklerden e, benim kullanacağım, e, sizin de işinize yarayacak özelliklere bu videoda değineceğim. O zaman hazırsanız makinelerimizi güncelleyelim. Bu arada ben ofisimde de bir güncelleme yaptım. Hazır güncellemeden bahsediyorken o da arkamda gördüğünüz EXVEGA'nın yeni koltuğu. Bununla alakalı da önceki koltuğu abi sorun mu oldu, niye kullanmıyorsun, bir koltuk almıştın diye soruyordunuz. Ee, onu aslında ben oğluma vermiştim. Sınava hazırlandığı dönemde rahat rahat çalışsın diye. E, epeydir de koltuk alma düşüncem vardı. Yine EXVEGA'dan e, böyle bir koltukla e, bu güncellemeyi yaptım. E, fotoğraf makinesi güncellemesine geldik. Ne ara koltuğa geçtik diyebilirsiniz. Bu videonun sponsoru EXVEGA olmuş oldu. Sağ olsunlar bana bu koltuğu gönderdiler ve rahat, konforlu bir şekilde çalışabilmemi sağladılar. Koltuk demonte bir şekilde güzel bir kutuyla geliyor. Siz bunu açıyorsunuz, kurulumunu yapıyorsunuz ve zaten içerisinde nasıl kuracağınıza dair bir şema olduğu için çok rahat bir şekilde bağlantılarını yapıyorsunuz. İçerisinden alyan anahtarı, ihtiyaç duyduğunuz bağlantılar da çıkıyor. Çok hızlı bir şekilde kurulumlarını yapıyorsunuz bu kılavuza göre ve konforlu bir şekilde çalışmaya hemen başlayabiliyorsunuz. Sessiz silikon kaplamalı tekerleri var. Ayak kısmı tamamen metal. Koltuğun iskelet yapısı tamamen metal. Bu sayede çok sağlam bir koltuk. Zaten yüz altmış kilogram taşıma kapasitesi var. Ve gördüğünüz gibi oldukça da heybetli, geniş bir sırt kısmı var. Oturma kısmı da yine oldukça geniş ve çok konforlu. Oyuncu koltuklarının tüm özellikleri bu koltukta var. Artı işte biraz böyle e, ofis koltuğu görünümünde. Ben çok renkli ve spor e, oyuncu koltuklarını sevmiyorum. Açıkçası bu benim için çok daha iyi oldu. Yani ofis koltuğu görünümünde, işte müdür koltuğu görünümünde diyelim, bir koltuğu e, oyuncu koltuğunun tüm özellikleriyle kullanabiliyorsunuz. Oldukça rahat ve konforlu. Benim için en güzel tarafı da kumaş olması. Yani deri koltuklar terletiyor. Bu kumaş bir koltuk. Yanlardaki deri detayları çok çok güzel. Bu sayede e, kurgu yaparken, video düzenlerken, fotoğraf düzenlerken saatlerce oturuyorum üzerinde çalışıyorum. E, konforlu ve özellikle de sağlıklı bir çalışma fırsatı bana sunuyor.
EXVEGA'nın koltuklarına bakabilirsiniz. Buna benzer çok güzel koltukları var. Farklı isimlerde ve özelliklerde. EXVEGA'dan sizler için indirim de talep ettim ve onlar da sağ olsun bana bir indirim tanımladılar. Burada görmüş olduğunuz kodu açıklama kısmındaki link üzerinden tıklayıp kodu da ekleyerek indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Böylece zaten fiyat performans anlamında çok iyi olan bu koltuklara daha da uygun fiyata sahip olabilirsiniz. Evet, şimdi biz gelelim fotoğraf makinelerinin güncellemesine.
İçerisine bir tane böyle bir S D kart takacağım. Menüye giriyoruz. Menüye giriyoruz. Şu ortam kısmından formata geliyoruz ve yuva biri formatla diyorum. Gir diyorum içerisine. Bellek kartı biçimlendiriliyor. Kartı özellikle makinede formatladım ki sorun yaşamayalım diye. Çünkü kartı makinenin tanıması gerekiyor. Windows'ta, Mac'te farklı format biçimleri olduğu için en sağlıklısı makinede formatlamak. Şimdi burada işimiz bitti. Artık bilgisayarda güncelleme dosyasını indireceğiz.
Şimdi bilgisayarda güncelleme dosyasını indireceğiz. Bunu hem Sony hem Nikon için anlatacağım. Bunu biliyor olabilirsiniz. Biliyorsanız bu kısmı atlarsınız. Ben bilmeyenler için detaylı bir şekilde anlatacağım. Hatta Türkçe, yani Türkiye sitelerinden o dosyalara nasıl ulaşacağınızı göstereceğim. Şimdi Sony nokta com nokta tr'ye giriyoruz. Bakın şu üstteki menüden destek kısmına giriyoruz. Genelde bunlar destek bölümünde olur. Destek kısmına basıyoruz ve buradan bakın şurada indirmeler kısmı var. İndirmelere geliyoruz ve indirmeler kısmına geldiğimizde de dijital fotoğraf makineleri, yani fotoğraf makineleriyle alakalı bir kısım var. Buradan da menüye devam edebilirsiniz ama zaten şurada modeller aşağıda çıkıyor. Bakın F X üç burada görünüyor. Şimdi F X üçe tıklıyoruz ve artık bizim F X üç ile alakalı güncellemelerimiz geliyor. Kullanım kılavuzları vesaire. Bunların hepsi burada var. Şimdi bakın sistem yazılımı, yani aygıt yazılımı güncellemesi diyor. En son on sekiz Şubat iki bin yirmi beşte yayınlanmış. Giriyorum. Ee, burada artık bizim için nelerin yeni olduğu, güncelleme versiyonu iki sıfır dört veya iki sıfır beşten iki altı sıfır ikiye doğru bir sıçrama olmuş. Ben epeydir güncellemedim. Yani bu tarz güncellemelere böyle biraz mesafeliyim ben. Sonuçları görmeden hemen ürünleri güncellemiyorum. Şimdi şuradan aygıt yazılımı sürümünüz versiyon iki sıfır iki sürümünden daha yeni mi daha eski mi? Bunu soruyor. Daha eskiyse arada bir güncelleme daha var. Muhtemelen onu indirmemiz gerekiyor. Hemen bakalım.
Giriyoruz ve şu alttaki çanta görselinin içerisinde son seçenek on ikide e, kurulum seçeneğinde sürüm kısmına tıklıyoruz ve bakın burada versiyon üçteymiş benimki. E, mercekte versiyon sıfır ikide, yani iki nokta dört sonrası olduğu için son sürümü indirebilirim.
Şimdi versiyonumuz üçmüş. O zaman en son versiyonu indiriyorum. İndirme sayfası için tıklayın dedi. Bu kısım açıldıktan sonra dosyamızı indireceğiz.
Evet. Burada işte yeniliklerin neler olduğu, hangi özelliklerin geldiği vesaire e, anlatılıyor. E, detaylı bir şekilde bunun nasıl yapılacağı vesaire de anlatılıyor. Şimdi biz şu üstteki indir kısmına tıklıyoruz. Gerekli şeyleri kabul edeceğiz. İndir diyorum. Ve dosya indiriliyor. Bakın şurada dosya indiriliyor. yedi yüz yetmiş megabaytlık dosya indi. Şimdi buradaki klasöre geliyorum. Şimdi formatladığımız, makinede formatladığımız kartı bilgisayara takıyorum. Bu indirdiğimiz dosyayı doğrudan bunun içerisine sürüklüyorum ve bunu artık bir D A T dosyası olduğu için, yani bir güncelleme dosyası olduğu için e, yapacağım işlem bu kadar. Sonra bu kartı kameraya takacağım ve güncelleme yapacağım. Bakın attım. Kartın içerisinde başka hiçbir şey yok. Yani kendi klasörü var. Bu önemli değil. E, bu D A T dosyasından başka bir şey olmayacak. Şimdi gelelim güncelleme.
E, dosyaya attığımız kartı kameraya takıyorum. Şu şekilde. Ve menüye giriyorum. Hemen burada zaten en son sürümdeydim. Sürüm kısmına giriyorum. Bakın versiyon üç sıfırdı. Şurada yazılım güncellemeye basıyorum. Diyor ki üç sıfırı altı sıfır ikiye güncellemek ister misiniz diyor. Ee, evet diyorum. Şuraları şöyle okumamız gerekiyor. Sonra yürüt kısmına basıyorum ve makine kapanıyor. Güncelleme yapmaya başlıyor. Şu anda bakın kırmızı ışık yandı burada. Ee, kamera güncelleme yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi güncelleme tamamlandı yazdı. OK diyorum. Ve bize App Creator'dan vesaire bahsediyor. Şu anda güncellemeyi yaptık. Tekrar ben bir menüye gireyim. Sürüm. Evet, sürüme bakıyoruz. Gövde altı sıfır iki oldu. Güncellemelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Yeni gelen özelliklere şimdi detaylı bir şekilde bakacağız. Nikon'a geldiğimiz zaman yine hafıza kartını takıyoruz. Menüye giriyorum ve şu ayarlar kısmında bakın en üstte hafıza kartını formatla diyor. S D kart, yine ben S D kartla yapacağım işlemi. S D kart yuvası diyorum. Formatla diyor, biçimlendir diyor. Formatlandı. Ve şu anda e, bu makine içinde hafıza kartımız hazır. E, içerisinden bunu çıkartacağız. Ve yine bilgisayarda güncellememizi yapacağız. Aynı kartı kullandım bakın.
Bakın nokta com nokta tr sitesindeyim ve ne yapacağım? Yine destek kısmını bulacağım. Bakın yardım ve destek diyor. Destek kısmına tıklıyorum. Buradan destek bölümüne geliyor. Güncellemeleri indirme kısmı var. Buraya basıyorum ve indirme merkezi açılıyor. Şimdi buradan hangi aynasız D S L R'e ben aynasız makineyi güncelleyeceğim. Z serisini güncelleyeceğim ve neyi güncelleyeceğim? Z altı üçü. Bunu seçiyorum. Bakın burada Türkçe kullanım kılavuzu vesaire de var. Yani özellikle bazı şeyleri hani bilmiyorsanız bu, bu şekilde sitelerden, bu Sony'de de var. Türkçe kullanım, e, kullanım kılavuzlarını indirebiliyorsunuz. Ama biz şurada hemen donanım yazılımı kısmına geleceğiz ve Z altı üç için donanım yazılımını indireceğiz. İndirme sayfasına git dedi.
Ben Mac kullandığım için zaten Mac kısmı açıldı. İşte önceki sürümler arasında neler var vesaire bunları detaylı bir şekilde anlatıyor. Buradan artı kısmına bakıp e, yeni gelen güncellemeleri vesaire buradan bakabilirsiniz. Oldukça fazla güncelleme var. Kabul et diyorum ve indir diyorum dosyayı. Ve bunu da indirmeye başladı. Çok daha hızlı bir şekilde indirdi. E, indirdiği bölüme geliyoruz. Bunu klasörün içerisine kopyalıyorum yine. Ve Z altı üç e, klasörün içerisine, yani o formatladığım hafıza kartının içerisine sadece bu bin dosyasını ekledim. Bu şekilde güncellememizi yapacağız. Yani mantık aynı. Dosyayı indiriyorsunuz ve sadece boş olan S D kartın içerisine atıyorsunuz. Sonra da makinede güncelleme yapacağız. Ağ üzerinden Nikon'da da güncelleme yapılıyor ama karışık, gerek yok. Gayet basit bu yöntem. E, bu şekilde kolayca yapabilirsiniz. Geçelim şimdi makineye.
Kartımızı makineye takıyoruz. İçerisinde güncelleme dosyası olan kartı. Sonra menü kısmına geliyorum. Bakın şu e, burada da ayarlarda olabilir. Evet, donanım yazılımı sürümü. Bakın kartı formatta en üstte, donanım yazılımı sürümü en altta. Geliyorum. bir on e, güncellemesi varmış. E, güncelle diyor bakın hafıza kartından. Buna basıyorum. E, düşük pil uyarısı verdi. Bu önemli bir uyarı aslında. Pil düşükken güncellemeye kalkarsanız pil biterse sıkıntı oluyor. O yüzden şimdi ben e, cihazı şarja takacağım. Öyle güncelleme yapacağım. Şimdi makineyi şarj ettim ve menüden donanım yazılım sürümüne geliyorum. Ve buradan hafıza kartından güncelle seçeneğine basıyorum. Şimdi geçerli olan bir diyor. Yeni versiyon bir on güncellemek istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Ve güncelleme işlemi başlıyor. Bu sürecin tamamlanmasını bekleyeceğiz. Şu anda güncellemeyi başlattı ve bakın ilerleme çubuğu hareket etmeye başladı. Evet, şu anda güncelleniyor dedi. Güncellenme tamamlandı dedi ve fotoğraf makinesini kapatın dedi. Evet. Güncelleme tamamlandı. Fotoğraf makinesini kapatın diyor. Kapatıyorum. Ve gerekli işlem yapıldı. Tekrar açıyorum. Ve menüye giriyorum. Deklanşör modunda bakın enstantane hızı, deklanşör açısı diye bir şey gelmiş. Yani shutter angle buraya da gelmiş. Angle seçeneğini seçtiğim zaman bakın burada yüz seksen dereceyi görüyoruz.
Gördüğünüz gibi iki modeli de güncelledim. Yani Nikon'da, Sony'de güncelleme mantığı aynı aslında. E, sitelerinden de bunu nasıl yapacağınızı sizlere göstermiş oldum. Gayet kolay. Bulut sistemi üzerinden ya da uygulama üzerinden de güncelleme yapılıyor. Ama bana o daha zahmetli geliyor. Bu çok daha basit. O yüzden size bana en kolay gelen yöntemi anlattım. Şimdi şu anda ben e, ekran görüntüsü alıyorum ve sizlere de Sony'nin yeni menüsünü aktarıyorum. E, şimdi bakın burada her şey eskisi gibi görünüyor. bir bölü elli saniye. Şuradan şöyle şeyi açayım ki I S O değeri düşsün.
E, bir bölü elli saniye yirmi beş p video ortamında e, durum vaziyet bu. Şimdi menü kısmına tekrar giriyorum. Bakın şurada e, pozlama kısmında, yani deklanşör modu seçeneği var. Buna girdiğiniz zaman hız ve açı göreceksiniz. Hız speed, açı da angle biliyorsunuz. Yani shutter angle ve shutter speed dediğimiz olay aslında burası. E, hız dediğimiz zaman e, bildiğimiz fotoğraftaki gibi enstantane değerleri seçiyoruz. bir bölü yirmi beş ile çekiyor, yani yirmi beş p çekiyorsak bir bölü elli olacak. İşte elli p çekiyorsak bir bölü yüz olacak. Bu asla değiştirilemez demek değil. Yani e, göze hoş görünen ve yıllardır sinemada da kullanılan değer olarak söylüyorum. Sinemada e, yirmi dört kare kullanılıyor. Dolayısıyla bunun karşılığı aslında tam olarak bir bölü kırk sekiz. Ama siz bu makinelerde bir bölü kırk sekizi bulamadığınız için, yani ya bir bölü elli var ya bir bölü altmış var, değil mi? bir bölü otuz var. Yani bir bölü kırk sekiz diye bir seçenek bulamıyorsunuz. Onu bulamadığınız için işte ve özellikle de yirmi dört P ile çekmek isteyenler e, bunu istiyorlardı. Yani bu shutter angle'ı, e, açısal e, deklanşörü istiyorlardı. E, o yüzden de bu özellikler hem e, Nikon Z altı üçe hem Sony F X üçe geldi. Şimdi biz bunu açısal olarak seçtiğimiz zaman bakın e, menüye geldiğimde ne olacak yukarıdaki menü? Bakın yüz seksen derece bir açı olmuş oldu. yüz seksen derece demek aslında yirmi beş P çekiyorsanız bir bölü elli demek tam olarak. Bunu ben şuradan işte elli P'ye çıkartırsam bakın shutter angle değişmedi. yüz seksen ama aslında enstantane hızını o içeride değiştirdi. bir bölü yüz yaptı. Ben bunu yüz P yaparsam o aslında onu bir bölü iki yüz yaptı ama ben görmüyorum. E, görmeme de gerek yok. Ben bir bölü yüz seksen derece açı olarak ayarladığımda kafam rahat oluyor. Dolayısıyla aslında videoda ne elde etmek istiyorsanız bunu açısal bir deklanşörle ayarlayabiliyorsunuz. Bu pratiklik gelmiş oldu. E, buradan e, şeyi değiştirebiliyorsunuz. Bakın şu aşağıda görünüyor. yüz yetmiş iki, yüz seksen, iki yüz on, üç yüz altmış gibi değerlere çıkabiliyorsunuz. Peki bu ne oluyor? Şöyle basit bir mantıkla anlatayım size. Pozlama değerine dikkat edin. Pozlama artıyor. Şurada pozlama düşüyor. Yani aslında enstantane değeri açı daraldıkça artıyor. Yani bir bölü elli oluyor, bir bölü yüz, bir bölü iki yüz, bir bölü beş yüz, bir bölü bin gibi enstantane değeri artıyor aslında mantıken. Açı değeri arttıkça da enstantane hızı düşüyor. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Şimdi yüz seksen derece demek, bu shutter angle aslında eski sinema makinelerinde e, her film karesi akarken önünden geçen bir bıçak sistemi vardı. Bunun açısını belirleyen bir sistem. yüz seksen derece demek dairesel bir plağın yarısı yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Bu bıçağın açık kısmı geldiği zaman pozlama yapılıyordu. Kapalı kısmı geldiği zaman karanlık olduğu için pozlama yapılmıyordu ve film hareket ediyordu. Böylece bu hıza ayak uydurduğunuz zaman biz saniyede yirmi dört kareyi sinemada akıcı bir şekilde izleyebiliyorduk. Bu açı daraldıkça Çok daha hızlı bir şekilde dönmesi gerektiği için bize orada daha hızlı bir enstantane değeri sunuyordu. Bu da farklı efektler oluşturmak istendiği zaman kullanılıyordu. Daha geniş açılar kullandığımız zaman da e, bu defa hareket bulanıklığı ortaya çıkıyor. Yani siz yirmi beş kare video çekerken aslında mesela bir bölü on, bir bölü beş gibi enstantane kullanırsanız e, hareket bulanıklığı çok fazla olacaktır. Bunu sağlıyordu. E, eskiden sistem böyle olduğu için shutter angle dendi ama artık bu aynasız makinelerde perde sistemi var. Şimdi artık elektronik e, perde var. E, bunun hızını belirleyen bir şey aslında. Bir saniye içerisinde bunun kaç kere e, inip kalkacağını, kaç kere e, filmin önünden geçeceğini, yani sensörün önünden geçeceğini belirleyen bir sistem. F X üç kameradaki şu an en büyük avantajlardan bir tanesi de bence bu ve gayet de güzel olmuş. E, açıkçası bu keyifli. Onun haricinde işte bağlantılarla alakalı epeyce bir güncelleme var. E, Creator uygulamasını üzerinden artık işte kablosuz zaten telefonunuza bağlanıp uzaktan fotoğraf ve video çekebiliyordunuz bu makinelerle. Onu birazcık daha geliştirdiler. Çekim yapmaya devam ederken önceki çektiğiniz fotoğraf ve videoları akıllı cihazlarınıza aktarmaya devam ediyor. Yani işinizi yaparken dosyalar bir taraftan da aktarılıyor. Böyle güzel özellikler geldi. Sony tarafında durum vaziyet böyle. Şimdi gelelim Nikon'a. Şimdi de Nikon'un menüsünü kayıt altına alıyorum. Görüyorsunuz. Şimdi Nikon tarafında e, bu nerede ona bakalım. E, Nikon'da şu ayarlar kısmına geldiğimizde bakın video kısmı var. Yani işte netleme, ölçüm, pozlama, kontroller vesaire gibi daha geniş bir e, menü içerisinde video ayarlarını yaptığınız bir bölüm var. Buraya girdiğinizde bakın bir sürü işte G koduyla, yani video ayarları koduyla bir sürü ayar var. Burada deklanşör modu e, diye bir ayar. Speed ya da bakın deklanşör açısı, yani shutter angle ya da shutter speed. Ee, Nikon Z altı üçte de bu özellik geldi. Şimdi Nikon markası açıkçası bu video tarafında artık daha ciddi olduğunu gösterdi. Yani özellikle bu Z altı üç ile altı K video özelliğiyle, dahili gövde içerisinde raw videolar çekme özellikleriyle vesaire. Ya ben de buradayım dedi yani, böyle ciddi ciddi e, video tarafında artık çok ciddi bir oyuncu olduğunu gösterdi. Bunu son güncellemesiyle işte bu shutter angle'ı da ekleyerek videoda gerekli özellikler neyse bunları ön plana koyarak e, durumu aslında göstermiş oldu. Deklanşör açısı shutter e, angle'a geçtiğimiz zaman artık burada da yine o yüz seksen derece, üç yüz altmış derece, kırk beş derece gibi değerleri görebileceğiz. Bakın şu an tekrar video modu kısmına geldim. Şuradan bakın gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece, iki yüz seksen sekiz, iki yüz on altı, yüz seksen, yüz yetmiş iki nokta sekiz, yüz seksen derecenin hemen altında yüz yetmiş iki nokta sekiz gibi bir şey görüyorsunuz. Bu aslında yirmi dört P için olan bir şey. O yüzden böyle küsuratlı değerlerle de bu istediğiniz o etkiyi yakalama şansınız oluyor. Bakın yine düşürdükçe de pozlama değeri değişiyor. Sağ tarafta gördüğünüz şey de waveform.
Ben genelde çekimlerde waveform kullanıyorum. Yani hem F X üçte hem Z altı üçte. Bu pozlamayı sıfır ile bir arasında tutup patlamaları önlüyor. E, karanlıkta kalan yerleri de böyle öldürmüyorum. E, özellikle log çekimlerde çok gerekli bir şey. E, bunu yapmazsanız log çekimlerde pozlamanızı doğru yapamazsınız. Yani gözle e, log çekimde pozlama yapmak e, neredeyse imkansız gibi. Hatalı pozlamaya çok açık. O yüzden e, bunu özellikle e, waveform kullanıyorum. Durum vaziyet böyle. Bugün sizlerle fotoğraf makinelerini nasıl güncellediğimizi konuştuk. Dosyaları nereden indireceksiniz, güncellemeyi nasıl yapacaksınız? E, bunları konuştuk. F X üç ve Z altı üçte güncelleme yaptıktan sonra neler değişti? Yani benim için önemli olarak başka bir sürü değişiklik var. Tabii ki pek çok hata düzenlemeleri oldu. Başka özellikler de eklendi vesaire ama özellikle hani gündemde olan ve benim de kullanacağım özellikleri sizlere göstermiş oldum. Shutter Angle'ı da sizlere anlatmış oldum. Nedir, ne değildir, nasıl kullanılır? E, tercih sizin. Eskisi gibi hala Shutter Speed'de kullanabilirsiniz veya bu yeni özellikleri Shutter Angle'da kullanabilirsiniz. E, nasıl isterseniz. Muhtemelen ben yavaş yavaş bu Shutter Angle olayına geçerim. Çünkü bence daha pratik. E, kafa karışıklığının önüne geçiyor. İstediğiniz etkiyi oluşturacak açıyı ayarlıyorsunuz ve ona göre çekiminizi yapıyorsunuz. E, yorumlar kısmına siz de belirtin. Hangisi size daha mantıklı geliyor? Kafanız çok mu karıştı? Varsa sormak istediğiniz şeyler de lütfen yorumlar kısmında belirtin. E, her zaman yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım bu videoda sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.